Herkese günaydın. Bugün çok erkenciyim. <laughs> Havamız biraz bulutlu ama saat dokuz, dokuzu on geçiyor galiba. Ben sabah saat yedi, yedi kırk beşte, evet sekize çeyrek vardı, Osman'ı okula bıraktım. Eve geldim, saat dokuzu anca bekledim. dokuza beş vardı. Markete doğru geldim. Ve bir şeyler aldım, kahvaltılık ve misafirim var. Şey, hazırlık yapacağım. Öyle misafir gelecek, o yüzden bir şeyler aldım, eve gidiyorum şimdi. <laughs> Evimde de misafir bekliyor. Belki biliyorsunuzdur kim. Belki de anladınız şimdi kim. Ama işte şeye gerek yok. Uzatmaya gerek yok. Feride dün geldi. Bugün de kız kardeşi gelecek, Sevda. O yüzden biraz hazırlık yapmak istiyorum. Bir şeyler hazırlayacağım. Yani günümüz yoğun geçecek. Öyle. İleride ne yaparız bilmiyorum. Sizinle de paylaşmış olurum. Paylaşmazsam da, yani videoyu devam etmezsem zaten paylaşmam. Ve ileride yaptıklarımı çekersem, doğru düzgün video yapabilirsem paylaşırım sizinle. Yapamazsam da paylaşmam. Öyle şimdi BİM'den bir şeyler aldım. Şoka gireceğim. Şoktan da eve gideceğim. Feride uyanmış. Zaten uyanmıştı da. Demin aradı beni. Geliyor musun dedi. İşte gidiyorum eve. Bakalım, hastalıktan sonra öyle şey oldu ki, halsizlik var ki konuşmaya halim yok. O yüzden biraz şey oluyorum. Azıcık yürüdüm mü hemen yoruluyorum ve konuşmaya gücüm kalmıyor. Birkaç güne geçer inşallah. Öyle. Hava kapalı olduğu için de dışarıda kimse yok. Ya da çok mu erken çıktım bilmiyorum ama kimse yok. Dışarısı şey, sakinlik var dışarıda. Mira saat beş buçukta mı uyandı, beşte mi uyandı bilmiyorum ama halen ayakta. <laughs> Uyur mu diyorum. Annesi diyor ki hayır uyumaz diyor. Şey, birazdan fiziğe gidecekler. Zannettim hani çocuk saat sekiz dokuz gibi uyur. Ama hayır, bana mısın demiyor. <laughs> Saat beşte sanki o uyanmamış da ben uyanmışım. Ben uykusuzum ama <laughs> çocuk hiç şey yapmıyor. Saat beşte uyandı ve maşallah halen şey, kendi başına oynuyor.
Öyle. Bu da bizim evin yakınındaki anaokul, devlet anaokulu. Ama orası dolu olduğu için Osman'ı veremedik buraya. Bir de biz geç geldiğimiz için Antalya'ya kaydettiremedik. Yani geç, geç kaldık. Hem benim için bizim okul daha iyi. Ee, eski videomda da bundan önceki videoda da söylemiştim hani sadece on tane çocuk var ve e, öğretmen her birine ayrı ilgi gösterebiliyor. O yüzden benim verdiğim okuldan memnunum yani. Sınıfında sadece on tane çocuk. Burası ise kalabalık, yirmiden fazla. Öyle. Şimdi ben şu şoka gireceğim. Ondan sonra da eve doğru gideceğim. Evet, biz kahvaltımızı yaptık. Bugün sanki bütün videom dışarıda geçecek. Bütün vlog dışarıda, dışarıdan olacak. Ama yok. Et almaya geldim. Feride evdeyken kasaba koştum geldim. Şimdi eve gidiyorum. Çünkü şey, Yaren'i bana bırakacak. Mira'yı götürecek tedaviye. Onlar gelene kadar ben yemeği hazırlarım. Sonra Yaren'le birlikte gider Osman'ı alırız. Öyle işte şey yapıyoruz. <laughs> Planlıyoruz günümüzü. Pilav yapmaya karar verdik ama havuçlu pilav, bakalım plan değişmezse. Şimdi hızlıca ben onu şey yapmak istiyorum. Etini kızartırım. Sonra havucunu kızartırım. Yani e, suyunu dökerim, haşlamaya bırakırım. Başka işlerimi hallederim. E, salata olarak da Sezar salatası yapmak istiyorum. Sizinle de paylaşmış olurum. Aa, onun dışında tatlı, dün bir tane tatlı yapmıştım ama bakalım. Yine bir şeyler yaparsam onu da size gösteririm. E, çünkü geçen merenga yapmıştım. Dün merenga yaptım. Onun sarı, yumurtanın sarısı kaldı. Akını kullandığım için. Belki de onu şey yapacağım. Onunla e, bir şeyler yapmış olurum. Size de gösteririm. Kapı kilitlemiş. Anahtarı da almadım ya. Hadi bacım aç. Şurayı aç, şurayı. Aferin sana. Aferin. Aferin bal.
Açtın mı?
Aa, bu kimdir?
Feride Öncel.
<laughs> Kanalıma abone olmayan gelsin dedim ki.
Kanalıma abone olmaya gelin. Feride Öncel. Sahur. Helvayı neredeyse bitirdim.
Aferin kızıma.
Çok az kaldı, onu birazdan gelince vereceğim artık.
Maşallah. Mutfak darma duman. Neyse. Ben ha şey yapayım. Eti kızarmaya bırakayım da şuraları halledeyim. Bu da kahvaltıdan kalan.
Geride kahvaltıyı bırak, poşet takmamışlar.
<laughs> Vallahi.
Evet, ben pilavımın e, şeyini hazırladım. Havucunu ve etini kızarttım. Sonra suyunu döktüm. Tuz ilave ettim. Kaynayacak. E, Et haşlanana kadar, hazır olana kadar pişireceğim şöyle. Kısık ateşte altını azaltacağım ve kapağını kapatacağım. Burada da e, demin söylediğim şey var. Yumurtanın e, sarısı var. E, toplamda beş tane sarısı var. Bir tane de akı var. Çünkü şey, salata için haşlayacaktım, yumurta kırıldı. Onu da buraya şey yaptım. dört tane sarısı vardı. Bir tane de e, bütün yumurta geldi. beş tane sarı oldu. Bir tane de ak oldu. Bunun üzerine şey yapacağım. Yaklaşık bir bardak şeker. Şöyle. Şekerim de az kalmış. Şöyle. Şimdi diyeceksiniz ki <laughs> büyük mikserim var, niye kullanmıyorsun? Şimdi çıkartmaya onu zamanım yok. Şöyle limon, iki tane limon kabuğunu rendeledim ve suyunu da sıkacağım içine. Bir bardak yoğurt, biraz sıvı yağ ilave edeceğim. Sonra da şeker ve şekerli vanilya ve kabartma tozu. Acelem var diye çabuk çabuk konuşmaya çalışıyorum. Bu böcek, bu böcek de bizde, değil mi? Halayı seviyor musun sen? Da?
Kakaola ne yapıyorsun bunu?
Kek yapıyorum kızım. Şu kalıpla yapacağım. Oranın darmadumanına bakmayın. Vallahi bugün e, çok kötü halde evimi <laughs> göreceksiniz. Her taraf dağınık. Her şeyi size gösterdim. Yani dağınık mutfağı bile göstermeye şey yaptım. Ama zamanım yok yani şey yapmaya. Hızlıca yaptığım için her şeyi halletmeye çalışıyorum o yüzden. Şimdi bu pişene kadar da bulaşığı yıkayacağım ve evleri süpüreceğim. O zamana kadar da e, pilavımın eti hazır olmuş olur. Ve pilavımı da şey yaparım. Hazırlarım pirincini falan. Öyle işte, sonra masayı düzenleriz. Ha, bir de salatam var. Salata için yumurtayı haşladım. Şey kaldı. Ee, neydi onun adı? Et. Ee, tavuk göğsünü kızartacağım. Ve direkt e, şey servis yaptığımız için onu bekletmemek e, lazım. O yüzden onu direkt şey yapacağım. Masayı kurduktan sonra yapacağım ki direkt masaya koyayım. Saat bu arada on ikiye geliyor. Normalde on ikiye gelmesi lazım. Ama işte bilmiyorum, Feride ile birlikte mi gelirler? Ee, Feride normalde saat bire doğru gelecek de. Bir de ben bu arada Osman'ı almaya gitmem lazım. Bugün her şey karma karışık. Öyle bir günümüz olacak ama çok şükür bugünümüze de şükür. Yani en, en kötü günümüz böyle olsun derim.
İyice çırptıktan sonra şey yapacağız. E, yoğurdu ilave edeceğiz. Yoğurttan sonra da e, bu ıvır zıvırları, limon, e, limon kabuğu e, ve şu, şu vanilya ve kabartma tozu. Ondan sonra birazcık sıvı yağ ve un. Evet, bu kadar. Vallahi inanır mısınız, hiç zamanım yok. Çünkü yarım saat sonra Osman'ı da almaya gideceğim. Şimdi ben şuraya yoğurt ilave ettim ama daha karıştırmadım. Yani çırpmadım.
Hala Osman'ın çıkmasına kaç saat var?
Şöyle. Efendim kuzum. Yarım saat var kuzum. Şöyle. Ee, direkt şu limon kabuğunu da şey yaptım.
Tamam.
Aa, içine. Şimdi şöyle sıvı yağ azıcık. Azıcık dediğim e, yüz gram falan. yüz milim. Şöyle her şeyi direkt ilave edeceğim ki zaman harcamayayım. Çünkü hem size göstermek hem bunu hızlıca yapmak olmuyor. Fırını bu arada ayarladım. iki yüz derece.
Kakaya.
Efendim kuzum.
Şey, limonun kabuklarını mı yaptın öyle?
Evet. Şimdi suyunu da sıkıyorum ve şu kabartma tozuyla şeyi de, vanilyayı da atacağım içine. Azıcık çırpacağım ve şey e, neydi onun adı? Un ilave edeceğim direkt. Zaman kaybediyorum çünkü. Şöyle. Şunlarını alayım.
Tamam. Tamam. Tamam.
Evet. Vallahi böyle bir video göstermek istemezdim size ama başlattım ve bitirmek istiyorum. Yani bugün de bir tane video paylaşayım hiç olmazsa. Çünkü her zaman şey oluyor. Bir şey çıkıyor. Yani sürekli öyle oluyor. Videoyu başlatıyorum ve devam etmediğim için kalıyor öylece ve paylaşmıyorum. O yüzden bugün kesin kararlıyım. <laughs> Şöyle iki tane limon suyu ve kabuğu. Kabuğunu rendeledik, gördünüz. Şunları da alayım direkt. Ya niye böyle oldun ki? Şöyle. Tamam, şimdi bunu çok yavaş çırpmam lazım ki şey olsun.
Şöyle iyice karışsın ve taşmadan dökmeden nasıl yapacağız bilemiyorum şimdilik. Benim de, benimki de kafa işte, almışım küçük tabağı. Şöyle şimdi e, bunu elle karıştır, karıştıracağım için e, şey olmaz diye düşünüyorum. Dökülmez diye düşünüyorum. Bunu da yağ, yağlayacağım. Yani e, normal sıvı yağ şey yapacağım. Böyle ben bunu yapayım tek elle çünkü olmayacak şimdi. Sonra sizinle şey yaparız. Hamuru borcamda karıştırmaya cesaret edemedim. Şu tabağa aldım ve ununu sonra ekledim. Ve gördüğünüz gibi bir bardak un ekledim. Şunun da bir tanesini çıkarttığım için tek kolla karıştırıyorum. Ama iyi. Tamam. Şöyle. Şimdi şuraya atacağım. Hamuru dökeceğim yani. Ve direkt fırına vereceğim. Fırınım ısındı bu arada. Şöyle yapayım. Şöyle. Ya aslında Feride'nin tripodu burada. Onu almam lazımdı da neyse. Şöyle. Şöyle. Şöyle iyice şey yaptım hani havası çıksın diye. Ve fırına vereceğiz. Şöyle iki yüz dereceye ayarladım. Alt üst. Ve bu burada güzelce pişsin. Ben de gidip şey yapayım. Temizliği yapayım. Bulaşıkları yıkayacağım önce. Ondan sonra da evleri süpüreceğim. Sonra Osman almaya gideceğim. Evet. Saatimiz üçe geliyor ama misafirlerimiz yok. Misafirimiz kayıp. Şöyle Sezar'ı hazırladım. Ama işte hızlıca yapıyordum ki hani gelseler yetiştiremem diye. O yüzden size gösteremedim. Ha, sosu için kullandıklarımı şeyden yazacağım. Ha, videonun altına yorum kısmına yazarım. Şöyle şu göbek marulu doğradım. Şöyle şey bu kadarcık yani kare kare. Ha, onu iyice sosladım. Ee, önce tabağa şey yaptım onu. Tabağın üstüne e, önce marul koydum. Ondan sonra üzerine işte gördüğünüz her şeyi şey yaptım. E, yumurta, şu çeri olursa domates daha da güzel olur ama bende yoktu. Ben bunu kullandım. Eti kızarttım, koydum. E, yumur, yumurta söyledim ve kaşar rendeledim. Üzerine de ekmek kuruttum. Şöyle Sezar salatamız hazır. Çok güzel oluyor. Sevda da seviyor.
Yaptım ama gelirse yer. Gelme, geç kalırsa da ben yiyeceğim. Öyle pilavım da burada hazır oldu. Bakın çok güzel pilav oldu. Şey, şu uzun pirinç, basmati pirinç e, şeye gelmişti. E, BİM'e geliyor. E, normalde bir kiloluk var ama ben iki buçuk kiloluğundan aldım. Çok da güzel pilav oldu. Şöyle. Harika bir görünüşü var. Gerçekten ben de artık acıkmaya başladım. Çünkü saat on ikiye hazırlanıyordum. Saat üç oluyor. Daha yok. Bu da dün dediğim merenga şey, yumurtanın akıyla yapılıyor bu. Üzeri kıtır kıtır, içi yumuşak. Bu bundan ayrı kalan sarı yumurtanın sarısıyla işte şu keki de yaptım. Bu arada kekim de hazır. Şöyle bir kek de hazır oldu. Burada salata da yaptım. Yani her şeyim hazır. Masayı şey yapıyorum şimdi. Masayı hazırlıyorum. Ve yavaşça size de göstereyim dedim. Çünkü gerçekten kamerayı bir bıraktım mı bırakıyorum. Bırakıyorum, öylece kalıyor. Şöyle. İki tane tatlı. Orada daha baklava var. Burada da şu salatam var. Sezarım var. Zaten kimse gelmiyormuş. Sadece Sevda gelecek sanırım. Bunu da pilav servisi için kullanacağım. Ee, dilimleyeceğim pilavın üzerine. Çok güzel oluyor. Tam bir Özbek şey pilavı oluyor. Ben çok severim. Ee, Kazakistan'da çalışırken, Kazakistan'da hastanede çalışıyordum ve orada sipariş ver-, veriyorduk. Hani pilav karşıda bir tane Özbek amca yapıyordu. O bize paket yapıyordu, getiriyordu da e, pilavın üzerine şöyle yumurta dilimliyordu. Çok güzel oluyordu. Şu anda o aklıma gelince onu yapmaya, <laughs> yapmak istedim. Öyle. Feridem orada acından bayıldı galiba. <laughs> Sesi çıkmıyor. Sesi çıkmıyor. Bakayım ne olduğuna. Şöyle tatlıları da yavaş yavaş hazırlıyorum. Bu yarın Mira'nın çorbası kalmış. Onu dökeceğim artık. Şurada meyveleri de muz falan var. Onları çıkartayım. Şöyle meyvemiz de hazır. Evet, bugün size biraz e, dağınık mutfak gösteriyorum ama kusuruma bakmayın. Çünkü şey e, bunları tabakları çıkardım. Hani misafirler gelecek diye tam kim gelecek bilmiyordum. O yüzden biraz fazla çıkarmışım. Sadece Sevda gelecekmiş ve biz üçümüz olacağız. Öyle. Bunu da marketten getirdim salata için. Ee, üç haftadır pazara gitmediğim için de şey evde sebze falan yoktu. Marketten aldım hepsini. O yüzden birazcık her yerim darma duman yani bugün. Bu arada havamız şeydi, kapalıydı ama güneş çıktı. Çok güzel güneş var. Bakın.
Burası bizim sokak. Burada da mangal dün yapmışlardı. Kaldırmamışlar bugün ama kaldırırlar diye düşünüyorum. Balkonum şu şekil, çamaşırım var. Yani bugün evim dağınık. O yüzden kusuruma bakmayın. Burada da bir tane küçücük böceğim var. Mila. Mila. Hani benim Mira'm? Gel. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Seni yerim kız ben. Bal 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 bal. Burada da acından bayılmış bir bacım var. <laughs> İyi misin bacım?
Çıkıyormuş da.
Çıkıyor. <laughs> Allah şükür.
Diyor ki tam olarak adresi de bilmiyormuş.
Tamam, ben konum atayım ona.
Tamam, sen verecek konumlu oldu.
Tamam, ben hemen hızlıca konum atıp geliyorum.
Aa, neye gülüyor Takoş? Ne?
<laughs> Aç teyze. <laughs> Çekimlere girişti.
Saniye yok. Saniye nenesi resim çekiyor.
Yok, yemek yemek açısından şey yaptım. Hani yemek yemek isteyen. Bakın.
Zaten sev.
Gerçek gerçek Özbek pilavı yaptım Sevda için. Gerçek Sevda.
Sevda, Sevda bizi mahvetti. Sevda, Sevda.
Sevda hoş geldin.
Aferin.
Hoş bulmuş.
Pardon, telefonum düşüyor. Benim pire.
E, e, e.
Telefon alıyorum, resim çekeceğim, ağlıyor. Bak bu.
Anne dur dur dur.
Sen ona yaklaşayım da onu sev.
Anladım ты заберешь. Neyse, pilavımız böyle. Masamız da şöyle. <laughs> Masamın örtüsüne şey yapmayın.
Sen ben böcüğümü çıkarım.
Fazla dikkat çek şey yapmayın.
Eşeği benim çıkardım.
Abone olma Sevda. Masamın örtüsü piknik örtüsü. O yüzden örtüyü yıkadım.
Al telefon.
Yaş olduğu için.
Hadi yeter daha.
Televizyonu kapatsana.
Yani fotoğrafları koy kızım. Benim kızıma bak. Tako gitti. Sevda gitti.
Mira!
Aa, onun sesi nereden çıkıyor?
Maşikayla oynuyor.
Hala yaşayan kafet. Kafet. Gel. Gel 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 geldim geldim.
Uzaktan emre değil, elini sevdiriyorsun.
Geldim geldim geldim. Gel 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 gel. Gel gel.
Elindeki saate bak.
Zaten ben de onu diyorum. Bacı hadi afiyet olsun.
Giriş.
Bir tanesine bari güldü. Saniye nenesine attım da. <laughs>
Ben güldüm.
Hadi gel nene oturun yemek yiyek.
Hadi bakalım. Teşekkürler.
Mira. Mira da şey koridorumun şeyini alıyor. Ölçülerini alıyor. Osman bir yere tıkıldı. Şey yaptı. Utandığından kaçtı. Bu arada okuldan bir tane anne şey yapmıştı. Bana söylemişti şu keçi boynuzu pekmezi ve limon yap diye Osman'a öksürük için. Bir de buna kaynatılmış su ekleyeceğim şu kadar. Bu burada beklesin. Yemek yiyelim önce. Mutfağım yine darmadağın ya. Kusura bakmayın. Bugün böyle mutfak. Böyle mutfak bana hiç yakışmadı diyeyim. Şöyle.
Evet, gecenin yarısı oldu. Ben daha ayaktayım. Şimdi uyumaya gideceğim. Misafirlerim gitti. Kekimin güzelliğine bakın siz. Çok güzel kek olmuştu bu arada. Tarifi deneyin. Mutlaka deneyin. Şey, e, tarifini yorum kısmına yazacağım. Oradan şey yapabilirsiniz. Bu kalanı bütün kekten sadece bu üç dilim kaldı. Misafirlerim gitti bu arada. Biraz oturduk, konuştuk, sohbet ettik, çay içtik derken akşam oldu. Ve mesaj geldi Osman'a karanfil almak lazım diye yarınki törene. Gittik, karanfil de aldık geldik. Biz gelene kadar eniştem gelmişti, Feride'nin eşi. İşte onlar aldı gitti. Ve ben evde kaldım. Eve girdim. Girer girmez kal, kalan işlerimi hallettim. Sonra yemek yedik. Akşam yemeği de oydu buydu derken saatimiz on bire geliyor. Daha on bir olmadı ama ben artık uyumak <laughs> istiyorum. Çünkü gerçekten çok yorulmuşum. Öyle her şeyi toparladım. Salonu da toparladım. Çünkü yarın Kemer'e gidebiliriz. Sabah Osman'la gideceğim. Önce okula, gösteriye, ondan sonra belki Kemer'e gideceğiz. Bunu da bana Feride ablam hediye getirmiş. Şeyden, Bursa'dan hediye getirmiş. Kendisine buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Zaten giydim, e, denedim. Çok güzel oldu üzerimde. E, Feride'nin videosunda görürsünüz. Ya da benim videomda artık ben giyerken görürsünüz. Çünkü e, bugün <laughs> artık giyemeyeceğim. Öyle. Şimdi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Herkese bay bay.